Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Geçtiğimiz aylarda Gizem Güven eşiyle birlikte düğün fotoğraflarını Instagram hesabı üzerinden paylaşmıştı. O fotoğraflar herkesin aklında soru işareti bırakmıştı. Düğünü oldu mu olmadı mı diye. Şimdi Gizem Güven, güzel oyuncu, yine eşiyle birlikte güzel bir beyaz gelinlikle eşiyle birlikte düğün kareleri altında fotoğraflarını paylaştı arkadaşlar. Altına ise şu notu düştü. Paylaşmalara doyamadım. O karelerimizden yine bir tanesi daha. Gizem Güven'e mutluluk dileriz arkadaşlar. Umarız çok mutlu olurlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.